Geldi kardeşim. O gün geldi. Artık Egoist Pati Brawl Stars sezonu şu an itibariyle başladı arkadaşlar.
Mega kutu açtık. Altı yolla.
Yıllar sonra ilk defa Brawl Stars'a girdim ve bu arada 14 elmasım varmış. Bak bak bunları hatırlamıyorum. 14 elmasım varmış. Yıllar sonra ilk defa Brawl Stars'tayız ve yanımda Miraç Mal Dralı bizlerle.
Mandıralı, mandıralı.
Yeni bir serüvene başlıyoruz seninle.
Efendim abi.
Arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz?
Hadi.
Onu bir yorumlara yazın. Ben bundan sonra Brawl Stars videoları da atmayı düşünüyorum. Bakacağız. Kimin?
Başladı Brawl Stars'a. Mega kutu açtı. Altı yolla.
Bak salak bu, gördünüz mü?
Ha. Altı yolla.
Altını yolla diyor.
Altını mı?
Altıyı yolla arkadaşlar. Bütün videolarda altını yolla diyorlar. Siz gerçek Brawl Stars'çılar bilirsiniz ki orası altıyı yolla. Miro, şimdi ben burada geçen gün bir bok yedim. Kayıt dışında daha ilk başlamadan önce şuradaki beleşlerimi geçen gün ezdim.
<laughs> Ne yaptın?
Bir dakika önce şunu alayım. Oradan da çok bir cacık çıkmadı açıkçası arkadaşlar.
Ha bu
Bir iki tane kostüm falan çıkmıştı. O bedavaları ezdiğim için bir takım talihsizlikler başıma geldi. Videoda yapacaktım ben onları ama gaza geldim daha videosunu çekmeden önce. Şimdi arkadaşlar ben en son 4 yıl önce oynadım bu oyunu ve çok az oynadım. O yüzden çok fazla şey bilmiyorum. Karakterlerim de şu durumda. Bir tek Frank'ım 7 level. Burada Gus 4 level. Rico 4 level. Jesse 4 level falan böyle gidiyor. Miro senin favori ne şu an?
benim şu anda favorim her saniye Frank abi. Aşırı keyif alıyorum ya.
Sen de mi? Ulan ben de Frank'ı çok seviyorum ya. Şimdi benim bugün bir Battle Pass açmam lazım Miro'cum.
Abi çok güzel ya.
Ama öyle bir tane Battle Pass açtın gittin ne olmaz. Bu videoda 3 izleyicime Battle Pass ısmarlıyorum arkadaşlar.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Yapmanız gereken tek şey, geliyorsunuz bu oyun ID'nizi bana yorumlara yazıyorsunuz ve çekilişe katılıyorum yazıyorsunuz.
Aa.
Ama yapmanız gereken abone olup videoya da like atmak. Abone olmayanlara babayı. Miro bak bunu herkes söylemez. Abone olmayanlara babayı. Abone oluyorsunuz 3 kişiye her videoda mümkün olduğunca böyle çekilişler yapmak istiyorum. O yüzden direktman yorumlara katılıyorum yazıyorsun. Oyun ID'ni yazıyorsun. Abone olup like atıyorsun. Şimdi bu hesapta hiçbir şey yok Miro'cum. O yüzden bizim bu hesaba bir Brawl Pass çekmemiz lazım.
Tamam abi.
Buradan alabiliyor muyum ben Brawl Pass'i? Buradan indirim de var.
Oo indirim. Oha.
Alıyorum lan galiba.
Al lan.
O kimlik doğrulaması istensin mi? İstenmesin.
Evet evet oğlum. Hayır istesin ya.
<laughs> Vallahi mı? Ben isteme dedim. Neydi o bilmiyorum. Ben bir şeye de katıldım. Ulan ben her boka alışverişinizden yüzüm kodu veriyorum.
Abi sana bir kod geldi. Kodu versene bana. <laughs>
Ananı avradını harbi bir kod geldi lan. Aa, Brawl Pass açtım.
Aa açtık.
Lan bir dakika arkadaşlar, ben bilgisayardan açamayacağım diye telefondan açacağım falan diye düşünüyordum. Brawl Pass'imizi tertemiz açtık. Şu an elimizde ne var? Bir cacık yok. Her bir level içinde bizim burada elmasa ihtiyacımız olacak Miro'cum. O zaman bu oyun biraz pahalıymış. Ya bu oyunda da bir sıfırdan serisi yapalım mı? Ne diyorsunuz? Hiç para harcamadan da hesap kasma serimizi PUBG'de yapıyorduk. Burada da yapalım mı? Onu da bir yorumlara yazın.
Yorumlara yazsınlar bir.
Lan dur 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 dur. Miro. Biz niye normal Brawl Pass aldık? Niye Plus almadık? Arkadaşlar ben şuradan bir 160 lira daha uzanıyorum.
<laughs>
Müsaadenizle. Şöyle uzandım.
Hah tamam arkadaşlar, ben şimdi hiçbir şeyimin şifresini bilmediğim için her seferinde karıma sormak zorundayım ve 20 ilerlemeyi... Oğlum enayilik mi yaptık lan? Mantıklı mı acaba ya? 150 lira 20 ilerleme aldık.
Ama daha fazla ödül ödül de veriyormuş ya ekstra olarak.
Oğlum sezon 6 gün sonra bitiyor, ben bugün aldım. Mal mıyım ben? Yeni sezonda başlasaydım keşke almaya. Neyse yapacak bir şey yok.
Ben malım. Ben malım.
Hemen ben şu elmaslarımı arkadaşlar.
Çok kısa bir şey soracağım. Sen demiştin ya.
Ya sorma artık. Bir şey sorma dayım.
Brawl yorumlara yazanlar 3 kişiye Brawl Pass verecektin yani.
Heh. Evet.
O artık Brawl Pass Plus oldu değil mi? Evet, Egoist Pati. Teşekkürler abi.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Evet, teşekkür ederiz Egoist Pati'ye.
Bu arada neyse sana kitleyecektim bir tanesini ama kitlemedim. Arkadaşlar Fox App'inden girip güvenli bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ben hemen Fox App'ine geldim. Buradan uf, kaç elmas alacağız ya. Ben şuraya biraz daha para yükleyeceğim arkadaşlar, bu para yetmiyor. Ben şuraya bir 600-700 daha atıp geliyorum. Arkadaşlar 2200 elmasımızı Fox App'inden yükledim. Siz de açıklamadaki linkten Fox App'ine kayıt olup alışverişinizi yapabilirsiniz. Nahanda 2200 elmas okey. Gel bakayım. Oh rahatladım.
Oo.
<laughs> Vallahi rahatladım. Hoşuma gitti bir anda. Şimdi Miraç Maltrali. Geliyoruz buraya kardeşim.
Efendim abi.
Tek tek basıyorum. Hazır mısın? Bir dakika bir dakika bir dakika. Miro sen Brawl Stars videosu atıyor musun?
Ya ben şu anda shorts atıyorum. Kısa video.
Yarın ana video geliyor mu?
Hayır. Bunu konuşmuştuk bir video öncesinde.
Video arasında ben bir gaza getiririm onu dedim ama yine rozetim geldi.
<laughs>
Şu alttaki efsaneleri sonra açacağım. Önce şu zıttırıkları alalım abi. Bu garantili. Şu kayıtırıkları bir alalım.
Allah 1000 altın. Oo.
Bu altınlar bize lazım olacak.
Bu arada evet, altın bayağı lazım olacak. Her karakter güçlendirmede altına çok ihtiyaç oluyor. Bir de böyle karakter.
Aha.
Oo. Bu Poco.
Poco. Ben Poco'yu seviyorum aslında ama siz...
Yak be.
Aha, Ender Savaşçı açılıyor.
Ender yeşil karakter abi. Çok da şey.
Brock.
Brock geldi. <laughs> Tamam, elmasını da.
Mehmet Brock Şentürk. <laughs> Tamam bir dakika.
<laughs>
Bunları buralardan bir beklentimiz bu mu?
Ha bak abi, bu çok önemli bak. Bu evet, bunda mesela karakter tabii kesinlikle çok önemli.
Ha, yükseltmek için güç puanı değil mi? Abi şu alttakileri açtım mı ben? Otomatik açılıyor mu bunlar?
Onları evet onları açmışsın. Yo.
Hayır. Tıklamadım. Bak açmamışım. Tamam dur, daha alttakileri açacağız daha.
Ay, onları da açacağız daha. Süper.
Bir dakika şunlara bir toplayalım. Aa biz daha yükseltmedik bile level lan. Tamam daha şu elmaslarımızı harcamadık bile.
Yok yok, daha arttıracağız.
Tamam bu çok güzel. Şimdi babacığım şu alttan bir yükseltelim.
Ya niye bastın? Elmasa para verdin ama.
Elmas da açacağım. Nasıl açacağım bir sonrakine?
Ha.
Bir sonraki bölümü açmam için elmas gerekiyor. Ah.
Doğru doğru, pardon.
Bak. Tak.
Pardon, onu okumadım ben.
Bu arada bunu para vermeden de açabiliyoruz. Ama Brawl Stars geleneği galiba. Bunlara millet para vererek açıyor. Biz de dedik ki okey o zaman öyle yapalım. Ama ben bunları oynayarak da açabileceğimiz daha mantıklı gibi geliyordu bana.
Tabii tabii.
Onu bilmiyorum.
Onu başka bir hesap yaparsın orada gösterirsin.
Sıfırdan videosunda bunları kullanacağız arkadaşlar.
Ha tabii canım.
Tamam ben bunlara bu böyle ölümüne basıyorum o zaman ben bunları hiç almadan Miro'ya.
He, bas bas bas, en son alırız ya.
Baba kaç level atlayacağım ben burada? 31 oldum, 32. Kaça kadar gidiyor bu?
50'ye kadar.
Kanka biz 1,5 hafta buradayız arkadaşlar.
Büyük ödül var.
<laughs> Bu arada şeyi bitirdikten sonra, bu Brawl Pass'ı bitirdikten sonra her 160'ta bir sanırım rastgele ödül veriyordu. Onu da ben video dışında biraz oynayıp kasacağım he. Belki videolarda da oynarım bilmiyorum ama şunların hepsini seri seri açıyorum. Ne kadar kaldı kanka, güzel.
5 level kaldı.
Bize buradan çok şokomelli bir şey çıkabiliyor mu? Tamam, nice.
Kostümümüz var abi.
Şimdi nerede kaldım? Buraları aldık.
Abi ilk önce alttan başlasana.
Abi şu alttakini aç. Aha!
Aa, karakter seçeceğiz.
Ha! Oha oğlum, ne çok karakter var.
Çok fazla var.
Veya 1000 kredi yok. Ne açalım lan?
Yok yok, biz garanti. Bir kaydır kanka. Bak. Şu Emz var ya, Emz. Dur bakayım, sağda mıydı?
Hangisi?
Yok, soldaydı, az önce kayarken görmüştüm.
Nerede lan?
Bak Edgar çok güzel. Piper çok güzel.
Edgar çok iyi olabilir.
Evet, Edgar, Piper güzel. Başka benim öyle bildiğim bu arada arkadaşlar.
Bunlar var. Bu arada sizin tavsiye varsa onlara bir yazın arkadaşlar. Onlara da bir bakalım.
Emz bak, Emz de çok güzel.
Bibi nasıl? Bu nasıl?
Oo, bir de aslında olabilir. Yani
Ben Bo'yu seviyorum. Videolardan gördüğüm kadarıyla.
Bo güzel. Evet, okçu bir de ultisi çok güzel. Atıyor ortaya. Bum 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 patlıyor, ölüyor millet. O da güzel.
Bo mu gidelim lan? Yoksa
Yani abi bence var ya, Edgar olabilir ya. Ben ikisi arasında kaldım. Edgar ve o Prenses abla var ya.
sen neyi aldın?
O ikisi arasında kaldım. Ben daha burayı açmadım. Açacağım ben de. Ama ben olsam Edgar'ı alırdım.
Vallahi bana da bir Edgar gibi geldi arkadaşlar. İnşallah enayilik yapmıyorumdur. Deneyebiliyorum. Dur. Eğitim alanı. Bir dakika bir bakayım ya.
He dene. Evet evet.
Bir göreyim abi hangisi bana daha uygun. Bir bakalım. Tabii bu emülatörden oynuyorum şu an, skill'leri atabilecek miyim? Bu ne yapıyormuş? Onunu uğradığını.
Ultisi atlıyor direkt, sonra direkt vuruyorsun abi.
Bu yakından böyle lapıs lapıs vurmalı. Ha, ultimiz dolana kadar biraz sıkıntıyız ama galiba.
Kesinlikle. Hı hı, evet.
Tam bu okey. Edgar bu şekilde. Tamam. Bir de şeye bakacağım. Bo'ya bakacağım. Kanka Bo da çok eğlenceli duruyor ya.
Ya Bo da güzel evet. Ama galiba hatırlıyorsam Bo'yu veriyor. Hani ileride. Kısa sürede veriyor.
Öyle mi?
Bedavaya ve bende mesela Bo var. Onu bedavaya verdi bana oyun.
Nereden aldın lan?
Oynarken. Bedavaya verdi. Oynuyordum öyle. Karakter geldi. Çok güzel abi, bu da çok güzel.
Oo. Hocam ulti ne yapıyor?
Ultisi oraya bir şey bırakıyor 3 tane. Dedikleri zaman böyle patlıyor.
Ananı avradını. Bir şey diyeceğim.
Çok güzel güzel evet.
Bo da çok şerefsizmiş. Abi şimdi ben bunda hangisinde dünyanın en iyisi olmalıyım ona karar vermem lazım. Çünkü arkadaşlar ben bir oyuna başlaysam oyunda dünyanın en iyisi olmam gerekiyor.
<laughs>
Tamam, bunu da bir not aldım. Bir dakika kanka, acele etmeyelim. Bak bu önemli bir yer olabilir bizim için. Emze de, son bir emze de bakacağım.
Kanka Ames'in olayı şu, sprey atıyor tamam mı?
<coughs>
Ve bu sprey uzaktan attıkça hani daha fazla hasar veriyor. At mesela, göreceksin mantığı.
Ne kadar uzağa o kadar iyi mi?
Ha mesela uzaktan attı ya kanka, bak çok hasar yiyor, gördün mü?
Onunu. Yakından zort mu?
Yakından attığı zaman yani arkaya doğru gittiği için bak, anladın mı mantığı?
Yo, aynı hasarı veriyor.
Arkaya doğru gidiyor ya. Yok yok, adam mesela kaçıyor ya. Kaçarken o dumanda çok, çok fazla hasar yiyor dumanda.
Şu ulti ne yapıyor? Oha!
Yavaşlatıyor ultisi.
Ve kaçamıyor senden.
Kardeşim ben karakterimi buldum. Herkes bir sakin olsun.
Bu mu?
Evet, ben bunu almaya karar verdim Miro. Almayayım mı?
Tamam, olabilir. Yani sen bilirsin ama bir düşün derim bence.
Ya bak benim kafamı çok karıştırıyor.
<laughs> Tamam bak ya burada sen ne oynamak istiyorsan onu oynayabilirsin. Çünkü yükselteceğin için hani güçlü karakter tabii ki de var.
Ya çok psikolojimi bozdun ama kanka.
Mesela dediğin gibi Edgar güçlü.
Hocam dünyanın en iyi ama en iyi ama en iyi Emz oyuncusuna selam verin.
Ya hadi bakalım.
Herkes bir sıkı dursun. Dünyanın en iyisi olacağım bu arada. İkinci destansım. Bunun da herkes haddini bilecek. Şimdi kaldığımız yerden bir devam ediyoruz. Şu aşağıdakileri merak ettim kanka. Ben biraz da aşağıdan vuracağım ya. Ender, Ender.
Şimdi buradan açacağız böyle. Ay destansı bir şey geldi.
Destansı 3. Ha.
Tamam 2 katı XP.
Peki. Ne? Ender. Süper Ender destansı. Peki.
Okey.
Baba burada Ender, Ender, Ender.
Ben de buradan çıkmıştı bu arada bu karakteri.
Bana bir cacık çıkmıyor.
Ya şans kanka. Destansı karakter de çıkabilir.
20 mücevher.
Bak.
Hadi be abi.
Karakter de atabilir yoksa şey de atabilir.
Bir tane karakter atsın.
Şimdi Emiz verse ya kanka bir daha öyle bir şey varsa.
Emzi vermiyordur be.
<laughs> Ha Jesse geldi.
Aha.
Jack geldi pardon.
Jackie. Okey. Jackie'yi oynar mıyım bilmiyorum Jackie'yi ama. Dinamik de geldi. Peki. Kredi. Miro sanki biz burada çok iyi ayrılmadık gibi, ne diyorsun? <laughs>
Ya ama bunlar bedava tarafı ya zaten.
Ama daha ileriden de belki bir şeyler gelir.
Şans.
Dur bakayım.
Gelir gelir hadi bakalım.
Buradan da tamam, bunlar bize lazım olacak. Hiç yoktan bunlar lazım olacak şeyleri toplamış oluyorum. Hadi oğlum bir tane bir şey ver ya. Bir şöyle.
Karakter versin ya.
Bak Allah'ım bir tane süper karakter gelsin ya. Yine yalan <laughs> var ya. Şu an kendimi çok kandırılmış hissediyorum. Geldi.
O gizemli.
Ananı avradını ya.
O ikisi de her şey yerde. <laughs> Olsun olsun. Enti enti.
Çok heyecanlandım.
Bu arada ben bu oyunu çok bilmiyorum bu arada. Sadece oynadığım kadarıyla yorum yapıyorum abi. Bana da çok güvenme.
Vallahi arkadaşlar Miro çok bilgili gibi konuşuyor. Adestat savaşı.
<laughs> Hayır hayır. Aha bak bu. Ha seç şimdi bo'yu.
Aa!
Hayır hayır bo'yu al.
Bu bo kalsın. Bo'yu alalım değil mi?
Tamam işte bo'yu seç. Tabii tabii az önce sen bo'yu beğendin ya bunu da oynayabilirsin.
Tamam, bo'ya da çöktük. Aha.
O güzel.
Ne oluyor? Aa!
O karakter geldi. O Messi.
Oo! <laughs>
Oo güzel bu Messi. Güzel güzel.
Oğlum çok iyi. Çok güzel. Tamam. Tamam. Gaza geldim kanka. Bir dakika. Güzel şeyler olmaya başlayınca keyfim bir yerine geldi. Ama arkadaşlar galiba bu oyuna benim çok fazla para bayılmam gerekecek. Doğru mu? <laughs> Anladım ben onu. Bilmiyorum. Siz onu bir söylersiniz. Bu arada gerçekten sizin söyleyeceğiniz her şey önemli. Bütün yorumları okuyacağım. Bak bütün yorumları okuyacağım. O yüzden yorumlara bilmem gereken, yanlış yaptığım ne varsa yazın. Gerçekten bu konuda bir iki yardım alacağım. Bir dahaki videolarda da bir kulüp mulüp kurarız zaten. Beraber de takılırız orada. Buradan da bir cacık gelmedi ya. Kaçın seviyedeyim? 35'lere geldim.
Hadi. Süper Ender. Mücevher geldi yine. Miro biz iyi miyiz şu ana kadar?
Solda kaçırdın. Bilmiyorum ki yani galiba ki şu an ilerliyoruz bakalım. Solda kaldım yok kalmadı tamam.
Kaçırmadım ya. Aldım. Oyuncu rozetleri çok önemli değil diye düşünüyorum ama alakasız önemli olup yorumlarda ağzıma da edebilirsiniz. O yüzden bir şey demiyorum. Yok abi ben bu alttan şanssızım bedavalardan. Ama bence el hareketi mi çekiyor lan o?
<chuckles>
Tamam buradan da yine 50 altın. Altın 50 altın iyidir. İyidir 50 altın. Kanka biz bir ara bayağı bir coştuk ya.
Elması da al yukarıdan.
Havalı şeyler çıkarttık ya.
Aha.
Overlord. Bir dur çocuk. Tamam. Ya biz orada sanırım şansımızı bir tık yedik kanka. Çok güzel. Bayağı bir elmas topladık buradan. Ay altın topladık.
Oo, aha destansı.
Oh güzel güzel.
Yukarıda altın var bir daha kaçırdın onu.
Oh çok güzel ya. Bu altınlar çok mutlu etti beni.
İşte
Güzel oldu.
Aha kostüm. İlk kostümümüzü alıyoruz abi. Hadi hayırlı olsun.
Aa!
Brawl Pass kostümü. Tatlı kostüm.
Mehmet Brock Şentürk'ün kostümü geldi.
<chuckles>
Belki oynarım bir gün. Brock oynamayı pek düşünmüyorum ama belki ismimden dolayı oynayabilirim. Onu bilmiyorum. Elmaslar.
Hop bir kostüm daha.
Aha.
Plus kostüm işte bu da.
Yine Brock baba, niye hep Brock geliyor ya?
Ama bu şey ya. Plus'ın şu an olayı Brock kostümü ya.
O ya biz aldık bu oyu Miro.
Hop hocam boyu da açtık. Yok şey olarak şimdi alıyorsun ya orada şey beklemen gerekiyor. Mavi bir şey var ya onu unuttum.
Ananı avradını.
Onu <chuckles> Bende 8 bit var bu arada. Güzel karakter, tatlı karakter.
Şimdi bu ikisi de sana benziyor.
<laughs> Evet, bit tam bana.
Bu sinirli Miraç. Bu bağış yaptıktan sonraki Miraç.
Evet.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Kesinlikle bu arada.
Bit nasıl? Bit çok tatlı duruyor ya.
Abi tarıyor elindeki şey. Brrrr puzla atıyor böyle. Güzel aslında. Güzel karakter.
Ben biti alacağım ya. Biti bir ara takılırız. Yine Brock'a bir kostüm. Hacker Brock.
Bak biz az önce seçtik ya boyu. Niye seçtik biliyor musun?
Haha.
Bak şimdi soldaki taraf var ya, bir basma bir şeyleri de bir anlatayım ya.
Aa, dur dur Miro dur. Dur.
Ver efsanevi geliyor.
Dur.
Let's go.
Aa!
Ne geldi? Karakter?
Emz geldi. Kostümü geldi Emz'in.
Kostüm.
Güzel. Baba dedim bak dünyanın en iyi Emz'i olacağımı söylemiştim.
Güzel lan.
Kostümünü de getirdim. Bu bir bot oyuncu unvanı kazandım. Ne demek istedi bana, bir sinirlendim ama.
Botsun abi.
Burada almadığımız bir şey kalmadı galiba. Şimdi savaşçılara geldim.
En sağa gitsene bir şey vardı galiba.
Nerede lan? Aha dükkanda yeni bir şeyler oluyor Miro.
Bir gel oraya.
Dur. Bu ne? Bunlara girdikçe mi? Ha bunu alacağım. Sonra bunlar gelecek değil mi bu? Diğer günlerde.
Evet. Evet.
Ha. Bu alınır mı ya Beri? Ne diyorsunuz onu bir yazsanıza. Beri alsam mı acaba? Beri yeni geldi kanka, o yüzden bilmiyorum. Burada bedava bir şeyimiz yok zaten. Heh söyle bakayım.
Pasa gir be. Bu sağdaki ne rastgele star hediyesi diyor.
Tamam bu 1600 DP deneyim puanı kastıktan sonra geliyor. Ben 160 demiştim de 1600'müş.
Ha süper.
Buradaki görevlere de bir ara girişeceğim. Buradaki bütün görevleri yapıp burada hayvan gibi bonus ödül kutu açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. Şimdi savaşçılara geldim. Benim elimde ya bir Mortis'im var ki Mortis çok mu güçlü ya?
Ya Mortis güçlüdür ama sen de ya ben emzi olacağım. En iyi emzi olacağım. O zaman kardeşim o emzi fullleyeceksin.
Arkadaşlar bu videoda Emz'i fullleyip Emz'le takılalım. Ama bir dahaki videoda belki isterseniz şu Mortis Reis'ime bir dalabiliriz. Onu bilmiyorum. Emz'i yükseltiyorum. Hazır mıyız?
Yükselt yükselt.
Mesai başladı. Aa iyi lan. Elimizdeki malzemeler bayağı yetiyor.
Yeter yeter.
8. Tamam, eşyaları açıldı. Güzel. Bunlar ben oynarken yoktu bu arada eşyalar. Bu yıldız güçleri falan. Ya da ben varken var mıydı hatırlamıyorum ama benim oynadığım zamanlarda yoktu. Muhtemelen çok yalandan oynadığım için de. Ve 11. seviyeye getirmiş bulunduk. Bu niye böyle? Şimdi şuradan bir aksesuarımızı seçelim. Etraftaki düşmanları geri püskürtür ve hasar verir. Bir sonraki sprey atışı duvarlardan geçer ama %10 daha az hasar vurur. Ha, ne diyorsun Maldıralı?
Yani <clears throat>
Şu daha iyi gibi ya. Milleti geri iteriz.
evet, hem hasar verecek hem geri püskürtecek. Bak bunu mesela adam sana geldi yaklaştı ya. Örnek veriyorum.
Evet abi, yakıncı bir şey geldim mi itekleriz bunu.
Yakın. Ha yakıncak zaten. Evet evet.
Yıldız gücünde kör talihimiz var. Saç sprey bulutlarından kalan düşmanlar, süper saldırıların etki alanında bulunan düşman savaşı için sahne. Aa, bu ulti de kim acaba?
Ha ulti süper saldırı ulti oluyor zaten.
Bak biraz can alabiliriz buradan.
Bence
Burada da daha fazla hasar verebiliriz. Bence yaşayarak sürpriz yapalım.
yani kanka olabilir. Hasar verirsen abi hasarcı ol ya. Hasar ver bence.
Tamam lan.
Zehirli saç spreyi falan diyor.
Bence bir enayilik yaptım ama sonra alırız olmadı geri.
Olmadı. Ama şöyle tamam duruma göre aynen olmadı alırız değiştiririz.
Şimdi buradan ne alalım? Çalıların içindeyken evet.
Burada bu arada ücretsiz seçeceksin bu arada. Bedavaya verdi.
Savaşta aksesuar kullanımımız tamam. Sağlığın üzerinin altındayken hasarım artar. Miro kalkan çok iyi.
Aa kalkan da güzel. Evet evet.
Kalkan abi kalkan. Bu kalkan çok iyi olur arkadaşlar. Bakın ben dünyanın en iyisi olacağımı size söylemiştim. Unutmayın. Bunların hepsini almak mı lazım ya?
Bence o kadarını bilmiyorum bu arada.
Yoksa bir tanesini mi? Ha, bir tanesini kullanıyoruz ya. Hayır hayır tamam.
Oraya koyunca kullanmış oluyorsun.
Şimdi eşya buraya alabiliyor muyum?
Bir eşya al işte iki eşya kullanıyorsun işte.
Ha, okey. Burada ne alalım?
Bir eşya daha kullanabilirsin.
Bence tekleyelim kanka.
İstersen kalkan aldın ya bir daha hasar al. Aynen öyle.
Evet bence tekleme sistemi daha güzel olacaktır. Burada bizim kostümümüz de var, değil mi? Aynen.
Destansı kostümümüz geldi aynen.
Bir dakika. Geldim buradan Emze. O zaman Miro biz şimdi duo mu kapışalım? Yoksa?
Beraber takım olup adamlara girelim işte.
O zaman arkadaşlar Emzi hazır hale getirdim. Milleti emzireceğim. Böyle deyince çok havalı olmadı ya.
<laughs> Hayır oğlum.
O zaman
Ha şeyde kanlarınızı emeceğim de.
kanlarınızı emzireceğim.
He.
<laughs> Arkadaşlar Miraç Mandiralı ile ilk resmi maçımıza çıkıyoruz. Bakın yıllar sonra ilk defa oynuyorum. Bundan sonra bana vış vış yapmayın yorumlarda. Şimdi biraderim
Gel gel hemen şunu toplayalım sandıkları.
şunları toplayıp Tamam. Aldık. Nerede var başka? Biraz aşağılara doğru iniyorum. Kanka sola gelsene.
Hı hı. Geldim.
Aa bak bir tane de karşıda var. Koydum. Bir daha koydum.
İyisin lan, aldın ha.
Oy!
Şş. Edgar var önümüzde.
Gel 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 gel. Miro Miro Miro.
Geldim geldim. Ölecek kanka bu. Oo kaçtı.
Ah be! Ulan ultim boşa gitti ya. Kanka benim şu yetenek neydi alttaki? Aha burada.
Gel gel, önün geldi. Tamam öldü kanka bu arada. Biri daha geldi.
Ben tüymeye çalışıyorum. Çok az yere var. Bir tane koydum.
O süpersin. Çok iyisin.
Nice oğlum. Çok iyi çok iyi. Tamam ben de altı oldum. Bir dakika. Benim şu aldığım eşya mıydı neydi ya? Şu alttaki.
Kanka önümüz geldi. Ultim var bu arada benim.
Koyabiliyor musun? Oo.
Koydum kanka, durdu.
Çok iyisin oğlum. Çok iyiyiz oğlum.
Öldü. <laughs> Eyvallah.
Aşırı iyiyiz. Tamam.
Yukarıda yukarıda.
Arka, önümde direkt.
Kanka. Aa, alamadım.
Yetişmedim. Miro bekle bekle bekle. Dolsuz kilim. Kanka gelsene benimle. Şu ne?
O şeyin ultisi. Bitin ultisi o.
Bundan bir kurtulsak mı?
Kır onu, kır kır. Ay, kır kır.
Tamam. 3 kişi kaldı. 3 takım kaldı.
Kanka önümüzdeler.
Miro bas bas bas.
Go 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 go.
Yanla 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 yanla. Aldın mı?
Öldü kanka.
Nice oğlum. Bunu da ben aldım Miro.
Kanka.
Tek kaldı.
Ultiyi koydum.
Tek kaldı.
Çok iyi lan.
Oğlum sen duvarı kırınca mükemmel iş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. <laughs>
İlk maçımızda direkt ben kazanmayı... Oğlum dünyanın en iyi emz oyuncusu olacağım. Miro sen de şu Frank'ta dünyanın en iyisi olursan bizim karşımızda kimse kalamayacak.
Tamam olacağım abi. <laughs>
Bak o kadar net söylüyorum. Daha ilk maç girdik selamünaleyküm dedik ha. Hiçbir şey yapmadık. Bu arada tabletten oynuyorum ama belki bir dahaki videolarda bilgisayardan oynarım. Bilgisayarda daha rahat dedi Miro. Miro sen duvarı kırıyorsun ya. Ben direktman üstüne vurabiliyorum.
Evet evet.
Şimdi ikinci maça başladık ama Miro etrafımızda kutu yok lan.
Efendim arayacağız, bulacağız.
Kanka bir dakika. Yukarıya doğru çıkıyorum.
Geliyorum sana doğru. Geldim geldim.
Aa var sağda var da fight yok. Miro gel gel çimenden oynarız.
Aa gel gel gel. Kanka benim Q skill'im var. Bekle, halledeceğim onu ben.
Uf çok yedim. Çok iyi oğlum.
Öldü kanka o, süpersin. Tamam bunu da öldürelim.
Dur canım da olsun. Ben buradan çıkıyorum. Ben buradan çıkıyorum. Kapatsan önünü.
Önüne geldi. Kaçıyor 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 kaçıyor.
Ay gaz yiyeceğim.
Kaçıyor kaçıyor. Burada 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 burada.
Gel kanka.
Gel lan buraya, kaçıyor.
Hayır nerede? Aa sıkıştı sıkıştı. Lan oradan çıktı herifin risk aldığı riske bak ya.
Gaz yiyor. Arkan geldi.
Arkadaşı kalktı bunun. Bir tane koydum.
Tamam sıkıntı yok. Sen aldım bu arada abi.
Of tek yedi oğlum.
<laughs> Aldım bile.
Dümdüz tek yedi.
Çok vuruyor çok.
Kanka bu ne? Adam muhtemelen oyunu sildi arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Gel az elmas toplayak. Bu adam kaçıyor sürekli.
Ama kanka hiç sandık yok ki. Nerede var? Abi 3 takım kaldı. Bu arada dünyanın en kolay winini almak üzereyiz arkadaşlar. Bu ne challenge bu? En az adam öldürerek kill alma. Miro!
Aa son.
Şu elmasları toplama.
Bekle dur dur.
Elmasları topla. Şunu alan dışından alsana lan.
Yok be oğlum, gerek yok o kadar ya. Gel gel.
Baba adam 8 ama Miro.
Tamam, Edgar var. Onu alacağız bu arada onu ya. Sıkıntı yok. Arkam geldi.
Öleceğim. Ölüyorum. Ölmek üzereyim. Öldüm Miro.
Ben birini aldım da dur bekle, tam saklanacağım sana.
Miro öldüm. Bak sana. Bana güvenmedin.
Oy oy.
Nasıl bir oyun yapacağım reisim?
Şöyle bir şey yapacağım.
Oo! Oha! Ne yaptın lan?
Dur kanka.
Oğlum ben varken alsaydın ya.
Bırak diyorum sana kardeşim.
Eşek herif.
<laughs> Ay pardon. Gel kanka, ölüm var.
Ha bunlar bir level. Öldü ki bunlar.
Şu an kırdı hepsini, öldü.
<laughs> Aa, çok.
Tek yediler. Bu kadar.
Oğlum sen ne yaptın öyle?
<laughs> Çok iyi oynadım kanka orada.
O neydi?
Oh.
Abi ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
<laughs>
Yemin ederim bu kadar şık hareketi ilk defa görüyorum. Kardeşim senden demek ki öğrenecek bir şeylerimiz var.
Eyvallah eyvallah.
Arkadaşlar Miro diyor ki benden daha iyi oynayan yok bu oyunu. Doğru mu?
Ay götüm.
Demedim mi öyle?
Hayır hayır. Hayır hayır demedim arkadaşlar. Şaka yapıyor size.
Video arasında abi sakın öyle deme ağzıma sıçarlar demiştin ya, onu da mı söylemeyeyim?
Hayır. <laughs> Hayır kanka ya yapma, hayır hayır.
<laughs> Aa bana bu Ender Mender yazıyor ekranda. Ne?
Kanka bir sürü hediye verdi.
Ne verdi lan bu? Aa çok iyi. Olur okey kankacığım. Let's go. Sıradaki maçı da tertemiz winliyoruz arkadaşlar. Bu kupaları şimdi böyle 28'lerde falan görünce hiç laf etmeyin. Sadece bekleyin, tamam mı? Bana güvenin, sadece bekleyin. Kanka sağda sandıkları bir gördüm. Acilen sağa doğru koşmamız lazım. Bu arada bence ikimiz güzel bir ikili olduk ha. Karakter olarak bak.
Evet bak evet kesinlikle.
Bu ikili iyi iş yapıyor. Of Miro şunlara bak.
Oo çok iyi. At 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 at.
Alan hasarı vurarak bunların hepsini almam lazım. Aa yukarı vur. Tamam çok iyi oldu. Bu erken için çok iyi oldu. Oo Miro.
Önümüzde de var.
Tamam. Çok hızlı güçlendik lan.
Şu an herkesi alabiliriz bak.
Sağdan geliyor Miro. Sağdan geliyor. Bekle.
Edgar geliyor.
Lan göstermeseydin keşke.
Keseceğim önünü. Gelsene benimle. Oyna benimle.
Geldim. Çekebiliyor mu?
Kanka oyuna çektim ikisini de. İkisi de öldü kanka.
Oo! Ne?
<laughs> Oğlum çok güçlü ya Frank.
Oğlum Frank'ı ben de severim de böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum.
Ultim var.
Kanka çok vurdu.
Arkamız var kanka. Gel şu yukarı vuralım.
Arkalıyorum Miro. Şu ultiyi bunu harcama bence.
Tamam ben ulti atacağım. Kıracağım duvarı. Tamam.
Gördün mü kardeşim? Gel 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 gel.
<laughs> Gerek yokmuş.
El Primo.
Bekle. Alırsın onu. Alırsın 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 alırsın.
El Primo. Tamam kolay.
Helal.
Çok iyi baba. Çok iyi.
11 kanka bu arada go go. Herkesi öldürelim gel. 11 olduk.
Çok iyi.
Oy.
Baba. Oğlum bu oyunlar.
<laughs>
Oğlum bu ne lan? Çok iyi abi. Vallahi çok güzel ya. Arkadaşlar Miro'ya dedim ki kaybedene kadar maçlara girmeye devam edelim dedim. O da dedi ki ben dünyanın en iyisiyim. Beni asla yenemedikleri için sonsuza kadar videoda kalmamız gerekiyor dedi. Anlamadım ne demek istiyor.
Bak sen var ya sen çok ya.
<laughs> Bu oyunu iyi oynayan varsa bu arada Instagram'dan bana bir yazabilir mi?
Öyle bir şey yok.
Lütfen rica ediyorum. Miro'cum hazır mısın?
Evet iyi bilen kişiler lazım bize arkadaşlar daha iyi öğrenmek.
Miro herkeste karakterler pembe, turuncu. Bizimkiler değil.
He. Bilmiyorum ki kostüm falan galiba ama.
Ondan mı acaba? Aa.
Olabilir. Nereye
Miro. Bunlar ölür ha.
geldim? Alırsın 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 alırsın.
Öleceğim. Uy.
Oğlum. Kanka seni kim öldürebilir ya abimi ya?
<laughs> Tamam çok temiz. Ultimi keşke harcamasaydım ya.
Aa altımız var. İki kişiler kanka.
Arkadan da mı bir şey geliyordu bize?
Ulti açmam. Ulti açtım. Ulti açtım. Ulti açtım.
O Miro ben birazcık zortluyorum.
Of.
Çok iyisin oğlum. Aldın mı orayı?
Ben de kaçtım. Oraya vurdum bir tane de kaçmak için.
Şunu al. Al şunu.
Altımız var. Aldım kanka.
Bir canımız da olsun bekle.
Tamam geliyor.
Biraz vurdum ona.
Uy çok vuruyor.
Of.
Kanka solumuz da var, altımız da var.
Ora kapıyor bizi kanka.
Sol geliyor. Tamam bek kanka, alacağız biliyor musun bunları? Dara çek bunları, dara çek.
Oo bekle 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 bekle.
Şuradan çık, çık, çık buradan. Çık gelsinler. Tamam gel aşağıya doğru.
Miro bunlar fight diyor.
Yürü.
Oynatsak mı?
Oyna oyna.
Yok mu ulti?
Yok ultim.
Yapma be.
Gelecek ama. Canları sıfır bu arada, alırız.
Aradan bir daha vurdum. Nice. Bir tane daha var orada.
Öldü kanka, ultim var.
Bir tane daha var.
Ultim var. Aa, ölecek o.
At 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 at.
Aa tutamadım be, pardon. Ölecek ama o.
Hadi.
Bir tane daha vur. Çok iyisin oğlum.
Tamam.
Yukarı kaldı Edgar kanka.
Şu ulan şunun duvar arkasında olması bizi mahvetti.
Doldu o da.
Bak aradan bana nasıl deniyor bak. Şu yetişmedi ya.
Dur kanka çok öndesin.
Yetişmedi, dur.
Kanka bu ne yapıyor? Dışarıda ölüyor Edgar. Bir şimdi tek başına kaldı.
Kanka oradan kapatsana.
Tamam tutacağım kanka ben onu. Hop. Aa sana geldi kanka. Dikkat et.
Bana geldi. Yat oğlum aşağı.
Çok iyisin oğlum be.
Abi süper ya. İnanılmaz güzel gidiyoruz. Gerçekten 37.286 hasar vermeyi başardım ve çok da fight atmadan arkadaşlar Brawl Stars videoları bundan sonra kanala gelmeye devam etsin mi? Sevdiniz mi? Ya da oynamayı seviyor musunuz? Yorumlara yazarsınız. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Like atıp abone olmayı unutmuyorsun. Hey sen gerçekten like atıp abone olmayı unutmuyorsun. Kendine çok iyi davran. Bye bye.